Merhaba. Kısa kısa 2025'te en sevdiğim kitaplar videosu çekeceğim. İlki 2025'te en sevdiğim yabancı kitaplar. Bunlar 2025'te basılmış değil. Bazı sitelerde öyle de sorulduğu için öyle cevapladıklarım da oldu. Bunlar benim bu sene okuduğum eski, yeni, en sevdiğim kitaplar. Evet, yazın 20 gün kampa girerek <laughs> okuduğum James Joyce ve Ulysses, Armağan Ekici çevirisiyle. Bunun videosunu bulabilirsiniz. Uzun uzun okuma yolculuğumu anlatmıştım. Bu 2025'in tabii ki en iyilerinden biriydi. 2025'in sonlarına yetişti. Eliza Clark'ın Kefaret romanı. Tuğçe Nida Gökırmak çevirisiyle True Crime romanı aslında ama çok da edebi bir yönü var. Bunun üzerine uzun bir yazı yazacağım. Ama Truman Capote'nin soğukkanlılıklasıyla birlikte okudum sayılır. Çok çok usta bir roman. Bu son dakikada 2025'e yetişti. Ferdia Lennon, Muhteşem Zaferler. O kadar, yani çok uzun uzun anlatmak istiyorum bunu ama Serkan Toy çevirisi o kadar insana dair, o kadar muzip ama bir yandan da duygusal bir roman ki çok sevdim. Geçen hafta okudum. Bununla ilgili de bir yazı yazma planım var. Yani çok sevdiğim kitaplara dair yazılar yazıyorum çünkü. Yani iyi ki okumuşum. Daha önce okuyan herkes de aynı şeyi söylemiş zaten. 2025'in en iyilerinden bir tanesi. Daha evvelden yayınlanan ama benim yazın okuduğum Donald Ray Pollock'un Knockemstiff, Avi Pardo çevirisiyle, çevirisi de çok çok iyi. Amerikan gerçekçiliği nasıl oluyor? Bu Amerikalılar nasıl bu kadar sert ve bu kadar yalın öyküler yazıyorlar? Çok iyi örnekleyen bir kitap. Amerikan öykülerini, Amerikan edebiyatını sevenlere mutlaka öneririm. Ve son olarak kuzeye yolculuk yapıyoruz. Ia Genberg, Zeynep Tamer çevirisiyle Detaylar. İsveç'ten bu romanı incecik ama hani ben bir roman yazsam sanırım böyle olurdu dedim. Oturup romanı okuduğumda hayatımda iz bırakmış insanları düşündüm. Çünkü öyle bir şey aslında, bölümler de öyle. Unutamadıklarınızdan yola çıkıyor. Detaylar. Çok severek okudum. Evet, bunlar benim 2025'te en iyi 5 yabancı romanımdı.